Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle yola çıktığımız bu uğurda yeni nesil teknikler, modeller ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz toksik bir lider nasıl olunur? Hep pozitifleri mi söyleyeceğiz? Bu sefer de negatiften gidelim bakalım. Belki bu sefer farklı bir etki yaratır. E, toksik lider, toksik ortamlar hep konuştuğumuz şeyler. Ne demek kelime anlamı? Toksik aslında çevreye zarar veren. Ne, nereye zarar veriyor? Aslında topluma, organizasyona, ekibe zarar veren kişi, lider vesairelere verilen isim diyelim. E, şimdi bu toksik lider olmak için ne yapmak gerekiyor? Önce onlara bakalım. Birincisi kendini ön planda tutma. Yani toksik liderin en büyük özelliklerinden bir tanesi kendini ön planda tutması gerekiyor. Yani bencil olacak. E, karar verirken her zaman kendi çıkarlarını gözetecek. Ekibi ve veya organizasyon ihtiyaçlarını genellikle ikinci plana atacak. Kendini ön planda tutmanın başlığı altında da bir de övgü toplama var. Övgü toplama, başarıları mutlaka kendine mal edeceksiniz. Ekibinizin katkılarını göz ardı edin ve başkalarının emeğini kendi başarılarınız gibi gösteriniz efendim. E, toksik lider olmak için ikinci konu ise korku kültürü yaratmanız gerekiyor. Yani e, bir korku havası olacak ekibinizde, ortamda. Bunu nasıl yapacaksınız? Birincisi tehdit ve manipülasyonla yapacaksınız. Yani çalışanları tehdit edeceksiniz, manipüle edeceksiniz, korku içinde tutacaksınız. İş güvenliği veya terfi gibi konuları kontrol aracı olarak kullanacaksınız. Diğer taraftan cezalandırıcı olacaksınız. Yani hataları affetmeyeceksiniz. En ufak bir hatayı dahi aşırı olarak cezalandıracaksınız. Bu çalışanların hata yapmaktan korkarak yaratıcı ve yenilikçi olmasını engeller. Sıfır hata mesela. Toksik lider olmanın yolunda üçüncü adım ise aşırı kontrolcü olma. Yani mikro yönetim, mikro management en favori konulardan bir tanesi. Her datayı kontrol etmeye çalışınız. Ve çalışanların kendi kararlarını almasına izin vermeyiniz efendim. Bu onların özgüvenini ve iş tatminini azaltacaktır. Garantili. Güvensizlik, çalışanlarınıza asla güvenmeyin. Sürekli onların arkasına iş yapmaya veya onları gözetlemeye çalışınız efendim. Bu da toksik lider e, olma yolunda sizlere önemli artılar katacaktır. Dördüncü adım, negatif ve eleştirel olunuz. Lütfen. Sürekli eleştiriniz. Çalışanları sürekli olarak eleştirin ve asla övgüde bulunmayınız. Bu onların motivasyonunu kırar ve özgüvenlerini zedeler. Bu da garantili. Diğer taraftan olumlu geri bildirimden de kaçınınız. İyi yapılan işleri göz ardı edin. Sadece hatalara odaklanınız efendim.
Bu ekibin moralini bozmak için etkili bir yöntemdir. Çünkü ekip şımarır. beş. İletişim eksikliği. İletişimde şeffaflıktan uzak durun. Çalışanlara bilgi vermemeye çalışın. Fazla bilgi hiç gerekli değil. Onları bilinçli olarak karanlıkta bırakın. Böylece güven eksikliği ve kaos yaratabilirsiniz. Diğer bir tarafta dinlememe mesela. Bu o toksik liderin en değerli özelliğinden bir tanesi. E, dinlemeyeceksiniz. Yani çalışanların endişelerini ve fikirlerini dinlemeyin. Onların görüşlerini değersiz hissettirin ve kendi kararlarınızı lütfen dayatınız. Altı, ayrımcılık ve insan kayırma. Yani bazı insanları, bazı çalışanları kayırın. Onlara daha özellikler verin. Diğerlerini dışlayın. Bu ekip içinde gerginlik ve düşmanlık yaratmakta birebirdir. Adaletsiz uygulamalar yapın. Karar verirken adil olmaktan kaçının. Adaletsizliğinizle ekip içinde güvensizlik ve motivasyon eksikliği yaratabilirsiniz. Yedi. Manipülatif olunuz. Yani yalan söyleme ve gerçekleri çarpıtma yapınız. Bilgiyi saklayın, yalan söyleyin ve gerçekleri kendi çıkarınıza göre çarpıtınız. Bu çalışanların size ve birbirlerine olan güvenini sarsar. Diğer bir taraftan psikolojik baskı uygulayınız. Psikolojik olarak baskı altına alın. Onların zayıf yönlerini kullanarak kontrol ediniz. Bu çok önemli. Zayıf yönleri suistimal etmek çok değerli bir tekniktir. Sekiz. Kendini geliştirmeme. Öğrenmeye kendinizi kapatın. Ben oldum. Artık siz bir lidersiniz. Bundan sonra ne olacaksınız ki? Yani bu mutlaka sizden daha ötesi olamaz yani. Olmuşsunuz. Zaten oraya kadar gelmişsiniz. Başarmışsınızdır. Yani başka neye ihtiyacınız olabilir ki sizin? Kendinizi geliştirmek yerine mevcut ve bilgi ve becerilerinize sıkı sıkıya tutunun. Değişime ve yeniliğe kapalı olunuz. Geri bildirim asla almayınız. Geri bildirimleri görmezden gelin ve onları saldırı olarak kabul edin. Gelişiminize katkıda bulunacak her türlü öneriyi reddediniz. Bu özellikleri ve davranışları eğer harfiyen yaparsanız sizler, bunlar sizleri çok tatlı bir toksik lider haline getirir. Ve uzun vadede ekip üyeleri ve organizasyonlar için büyük zararlara yol açacaktır. Evet efendim, bugün biraz tersten gittik. Ne düşündürdü size? Kulağa nasıl geldi? Toksik lider olma yolunda atılan adımlar neleri çağrıştırdı size? Merak ediyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi takip edip çevrenizde paylaşırsanız çok seviniriz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.